Çorba isteyen var mı? Ne çorbası? Sebze çorbası.
Ben içmem.
Ana yemekte ne var? Kapuska.
Çocuklar, bugün ayın kaçı?
18'i.
18 Mart tarihi size bir şey ifade ediyor mu?
Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü mü?
Bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Haluk, lütfen okur musun? Çanakkale kahramanlarının yemek listesi neymiş, çocuklar da duysun.
Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. 21 Temmuz 1917 tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istikakı 500 grama indirilmiştir. Buğday ve un kalmamıştır.
Sizin dedeleriniz yarı aç yarı tok bu vatanı kurtardılar ve korudular. Şimdi o dedelerin torunları masada üç çeşit yemek var ve beğenmiyor. Sebze yemeği diye burun kıvırıyor, öyle mi? Kimi zaman ekmek bile bulamadılar. Hem de Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde. Ben sadece hatırlatmak istedim. Şimdi ne isterseniz onu yiyin.